Ense kalınlığı anne karnındaki çocuğun, özellikle on ikinci hafta, on bir on dört hafta arasındaki çocuğun ensesinde görmüş olduğunuz saydamlıktır. Esasında ense kalınlığı demiyoruz, ense saydamlığı diyoruz. Bakın burada çocuğun ultrasonografik olarak yapısını görüyorsunuz. Yüzü yukarı doğru bakıyor. Burası kafası. Burada beynin bir takım oluşumlarını görüyorsunuz. Şurada burnunu görüyorsunuz. Burun kemiğinin olduğunu görüyorsunuz. Burası damak. Şurası alt çene. Burası boynu ve işte ensesinin olduğu yerdeki şu saydam alan, ense saydamlığı dediğimiz alan. Bu alan normalde üç milimetrenin altında olması lazım. Eğer üç buçuk milimetrenin üstündeyse bir takım kromozomal anomalilerle birlikte olabilir. Bunun dışında ense saydamlığı artmış olan çocuklarda kromozomal anomali dışında kalp anomalileri, kalp hastalıkları, kalpteki bir takım yapısal bozukluklar, cücelik ve başka bir takım metabolik hastalıklarda haberci olarak karşımıza çıkar. Herhangi bir patolojinin göstergesi değildir ama habercisidir. Artmış ense saydamlığı sadece Down sendromu belirtisi değildir. Bir sürü hastalıkta ortaya çıkabilir, kromozomal anomalilerde ortaya çıkabilir. Ancak artmış ense saydamlığı Down sendromu için bir ipucudur. Evet, normal şartlarda on ikinci gebelik haftasında yaptığımız ultrasonda burada gördüğünüz gibi çocuğun burnunun olduğu yerde iki çizgi görüyorsunuz. Bu iki çizginin üstteki burnun derisi, alttaki ise burun kemiğidir. Down sendromlu çocukların çoğunda burun kemiği oluşmamıştır veyahut da çok küçüktür. Dolayısıyla burun kemiği kromozomal anomalilerin varlığını veya yokluğunu göstermekten ziyade bizim ileri tetkik yapmamızı gerektiren bir durumdur.